Etkinliğimiz çok güzel. Akçaabat Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Çocuklarımız için güzel bir akşam oldu.
Balonlarla şey yaptık, sonra oyunlar, şarkı söyledik yani ben çok eğlendim. Mutlu bir gün geçti. Ondan başkanımıza teşekkür ediyorum.
Güzeldi. Çok güzel bir etkinlik oldu. Çocuklar için de bizim için de harikaydı. Gençler için çok güzel şeyler yaptığını düşünüyorum. Yeni nesil için çok güzel aktiviteler, etkinlikler yaptığını düşünüyorum. Sosyal anlamda, eğitim anlamında, kurslar falan. Yani bence hepsi çok güzel.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz.